Teveccühünüzü mahcubiyete dönüştürmeyeceğim. Sevgili meslektaşlarım, merhaba. 41 proje, 41 maşallah ana temalı projelerimizden bugün hepimizin hassas olduğu ve bu hassasiyet karşısında boynunu büktüğü ve elinden hiçbir şeyin gelmediği taksilerin trafikten men edilmesi konusunu işleyeceğiz. İşleyeceğimiz bu konu doğal olarak hukuksal boyutları içerisinde ele almamız gereken konu olduğunu bilmenizi istirham ediyorum. Ne yazık ki çalışan arkadaşlarımızı ve muhasebemizi tutan muhasebecilerin yapmış olduğu anlık hata demeyeceğim, anlık eksikliklerden dolayı araçlarımız ne yazık ki iş akdi engellenerek trafikten men edilmektedir. Oysa ki kanunda bir aracın trafikten men edilmesinin birkaç sebebi vardır. Bunlardan bir tanesi trafik sigortasının olmaması. Bir diğeri, ikincisine denk gelirsek ilki ihtardır, ikincisi muayenesi olmayan araçlar. Üç ve diğerleri ise geçici trafikten mendir. Yani eksikler giderilinceye kadar olan menlerdir. İşte aracın farının yanmaması gibi örnek verirsek. Ne yazık ki günümüzde meslekten bir haber kişilerin yönetmiş olduğu bu sektörde her gün yüzlerce aracımız farklı, anlamsız ve kanuna uymayan maddelerden dolayı iş akdi engellenerek trafikten men edilmektedir. Ne yazık ki bu trafikten men edilen araçlarla alakalı mevcut oda yönetimi hala suspus olmakta ve boynu bükmektedir. Bizim oda başkanlığımızda odamız bünyesinde oluşturacağımız hukuk danışmanları bu işin ihtisasını almış hukukçularımız hukuksal mücadeleyi bu yönde, yani araçların trafikten men edilmesine kafa yoracaktır. Bu men olayı kesinlikle ve kesinlikle oda yönetimimizde dirayetli ve işin erbabı avukatlarımız tarafından sizin adınıza bizim tarafımızdan takip edilecektir ve en iyi şekilde sonuca ulaştırılacaktır. Bize inanın, bize güvenin. Mesleğimizi asla yere düşürmeyeceğiz. Teveccühünüzü mahcubiyete dönüştürmeyeceğiz.
Bu vaatlerimizi 2 yıl içerisinde yürürlüğe koyamazsa istifa edeceğiz.